Tonguç Caddesi üzerindesiniz. Köprünün altından geçmeyiz, üstündeyiz ya. Altında değiliz. Bu... Şunu bak bir saniye. Evet abi. Günün nöbetçi savcısı. İsmail Boncuklu. Vedat. İsmail Boncuklu değil mi savcımız? Tamam, tamam oldu eyvallah. Tamam oldu, görüşürüz.
Annediniz cezaevinde dedim oğlum, Türkiye'deki bütün cezaevlerinin içinde sen nasılsın kardeş? Ya yarısı benim yeğenim değil. Basını da birader.
Saat sabah beş suların, sularında annemi işe uğurlamak için kalktığım sırada balkonda yerde yatan şahsı gördüm. Ondan sonraki süreçte saat on olduğu zaman tekrar balkona çıktığımda aynı şahsı aynı şekilde yattığını gördüm. Oradan da polisi arama gereğinde bulundum. Akşam onda, evet akşam onda, saatte sabah beşte görmüştüm. Sabaha karşı. Sabah daha yeni oluyordu. Gün ışıkları yeni açıyordu. Kapının önünde baygın vaziyette yatıyordu. Birinci katta yerde baygın vaziyette yatıyordu.